Zilhicce efendim bu önümüzdeki hafta başlıyor işte. Kurban Bayramı'na 10 gece 9 gün. Kurban Bayramı'yla 10 gün. Çok dikkat etmek lazım. Ayet-i kerimede vel fecr. Fecre yemin olsun ki ve leyalin aşr 10 gece. 10 gece bunlar Kurban Bayramı'na Zilhicce'nin biri yani. Zilhicce'yi takip edin. Zilhicce'nin biri oradan Kurban Bayramı sabahı dahil. Ma min eyyamin ehabbu ilallahi en yuteabbede lehu fiha min aşr zilhicce. Zilhicce'deki kadar ibadeti Rabbimiz sevdiği başka bir günler yok. Resulullah bunu çok tekrar etti. Ma min eyyamin ehabbu ilallahi en yuteabbede lehu fiha min aşr zilhicce. Kalu ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Bir adam Allah yolunda cihad etse, kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihad o günlerin sevabı kadar, Mevla o günlerin ibadeti kadar oraya değer vermiyor. O Zilhicce günlerini Mevla çok seviyor. Neden? Hadisin devamında okuyacağım. Nasıl ki Ramazan-ı Şerif'te sevaplar katlanıyor. Ramazan-ı Şerif'te ne var? Oruç var. Peki Zilhicce'de ne var? Milyonlarca huccac orada Kabe'de pervane oluyor. Lebbeyk diyor. Milyonlarca. En az 5 milyon bilinen fazlası var. Şimdi hac ömürde bir defa yapılıp o bir defa yapılan hac ibadeti günahlarını sıfırlıyor. Nasıl bir Allah'ın rahmeti? Yani Ramazan-ı Şerif, Ramazan ile Ramazan. Bir Ramazan diğer Ramazan arasını siliyor. Ama Kabe, hac ömrü siliyor yani. Müthiş bir şey. Hepsini siliyor. Yani adam 1000 lira borcun var. Tamam ben onu almayayım. Ama öyle bir duruma düştün ki milyon borcun var. Karşındaki de dedi ki hakikaten senin durumun yok. İmkanın da yok. Evin barkın da yok. Hepsini sildim. Adam büyük iş adamı. Senin milyon borçların hepsini sildi. Yoksa perişan olacaktı. Acayip bir şey. Sıfırlıyor seni yani. Hac böyle. Yine üstadımız Allah gani gani rahmet eylesin. Çok güzel misal verirdi. Derdi ki yağmur yağarken sen dışarı çıktın. O yağmur seni ıslatır mı? Yok sana yağmur değmeyecek. Öyle bir şey olabilir mi? Yağan yağmur. Yürüdüğün zaman ıslanır mısın? Islanmaz. Cevap verin. Islanırsın. Zilhicce günlerinde bütün huccaca gelen o rahmet, sen de orada oruç tuttuğun zaman, bir hayır hasenat yaptığın zaman, yani o bir cenaze namazı şehit cenazesi kılınmış gibi olur. Bir dostunu ziyaret ettin, Allah dostunu ziyaret etmiş gibi olur. Bir infakta bulunduğun zaman sanki İsmail Aleyhisselam'ın zürriyetinden olanlara yardım etmiş gibi olur. Mükafatlar böyle katlanıyor. Kalu dedi ya Resulallah velel cihadu fi sebilillah. Allah yolunda cihat, velel cihadu fi sebilillah. İlla raculun harace bi nefsi ve malihi ve lem yerci zalike bir şeyin. Canını malını ortaya koydu. Canı gitti, malı gitti. Yani şehit oldu. Tamam, bunun mükafatı en zirvedir. O değil. Onun dışında, bunun dışında ne olursa olsun ibadetler o günlerde çok katlanıyor. Şimdi bu yağmur meselesi çok güzel bir misal. Yağmur yağarken çıktın, yağmur ne yapar? Seni ıslatır.
Ama şemsiye tuttuğun zaman o yağmur yağsa da sana o yağmur değmiyor. Yani o günlerde Kur'an, zikir, tesbih, tahmid, oruç vesaire olmadı mı? Bir ilim meclisinde diyor Zilhicce günlerinde bulunmak, bir nebinin sanki manevi huzurunda, nebi yok, peygamber yok şu anda. Resulullah Efendimiz son peygamber. Ama böyle bir peygamberin meclisinde bulunmuş mükafatlarını alırsınız. Mesela o günlerde ilim meclislerini arttırın. Bizim tefsir kayıtları var. Yani bunu niye teşvik ediyorum? Dinlediğiniz zaman Kur'an okumuş olacaksınız. Tefsir dinlemiş olacaksınız. İşin fıkıh yönleri de var. Benim orada dünyalık bir kazancım yok. Onun için rahat rahat söylüyorum. Mesela bunu tefsir, bu çok mühim. Elhamdülillah Şerif'ten başladık. Şimdi Kasas suresindeyiz. Yani o da nedir? Bir vasıtadır. Vesile olmaktır. Ha bizatihi bir ilim meclisine katılmak hepsinden güzel. Ancak sebepler alemine sarılmak lazım. Allah bizi hayırda daim eylesin. Ahiret terazisini sevapla doldurmaya muvaffak etsin.